Ziya Bey, siz 1932'de Bünyan Büyük Tuzhisar değil mi?
Evet.
Büyük Tuzhisar'da doğdunuz. Biraz o günlerden bahsedelim. Annenizden, babanızdan, çocukluk günlerinizden bahsedelim. Biraz sizi eskilere götürelim. Neler söylersiniz Tuzhisar'daki günleriniz hakkında?
Şimdi efendim işte 1932 doğumlu olduktan sonra işte 7 yaşına kadar köyde öküz gütmek, efendim böyle bağ bahçeyle uğraşaraktan gelmişiz. 7 yaşından sonra da bir okula başladık. Okulda işte 3. 4. sınıfa kadar devam ettik. O zamana kadar da 1900 ya 12 yaşına girmişiz. 5 sene sonra da 12 yaşından sonra da güreşi ben güreşe çok meraklı olduğumdan dolayı bağlarda, bahçelerde, damlarda, harman yerlerinde çocuklarla güreşirken biz bu arada büyük pehlivanlar, o zamanın devrin pehlivanlarıyla düğünlerde güreşler geldikleri zaman biz de seyrederdik falan. Tabii 15 yaşına değdikten sonra işte bu Yaşar Doğu, Celal Atik, efendim Gazanfer Bilge, Nasuh Akar, Mehmet Oktav, Mersinli Ahmet, bunlar büyük pehlivanlar hep bir şampiyon olmuşlardır. Zamanın, devrin Cumhurbaşkanı İsmet İnönü suikast olur dolayısıyla Londra'dan uçakla getirdiler. İşte biz de bunlara imrendik, heves ettik. Bu arada ben işte köy güreşlerinde büyük pehlivanlarla falan yarışmaya girdim falan. O arada
Ailede yok değil mi güreşçi? Ailede güreşe meraklı kimse yok.
yok.
Evet.
O arada girdikten sonra İstanbul'a gittim. 16 yaşına girmiştim. Londra Olimpiyatlarından döndükten sonra onlar işte bir sene sonra 1949 ve 50'lerde İstanbul'da güreşe Fatih Güreş Kulübü'nde başladım. Fatih Güreş Kulübü'nde başladım. Herhangi bir Derece olmaksızın devam ediyordum. Ama bunu ben kafama koymuştum kendi açamdan. Ben burada bu başarıyı sağlayacağım diye. Hiç kimse de benden bu kadar büyük bir başarı beklemiyordu. Ve Koç Ahmet isminde bir hoca bizi aldı ve Sümerbank Bez Fabrikası'na Nurettin Zafer, dünya şampiyonu Nurettin Zafer götürdü bizi Bakırköy Bez Fabrikası'nda işe koydu ve oranın da güreş takımında güreşeceğiz. Ve Koç Ahmet bizi eline aldı. Akşam sabah Beşiktaş'ta, Kasımpaşa'da, Fatih'te, kendi kulübümüzde her gün antrenman, her gün antrenman derkene işte İstanbul birinciliğine girdik. Gördüğünüz o madalyayı 1951-52'de aldığım madalyayı ilk girişte İstanbul ikincisi oldum. İkinci sefer girdim, gene İstanbul ikincisi oldum. Üçüncü sefer İstanbul birincisi oldum. Bu arada İstanbul birincisi oldum. Mustafa Dağıstanlı arkadaşımız Samsun'dan gelmiş, deniz gücünden askeriydi. Bahriyeli askeriydi. O da birinci oldu. Biz de onunla tanıştık ve bu arada tanıştıktan sonra Türkiye birincilikleri oldu ve gördüğünüz madalyayı Türkiye birincisi olarak aldım. Ondan sonra bana maaş bağladılar. Türkiye birincisi genç bir sporcu, 18 yaşındaki bir sporcuya Ahmet Çanakçılar isminde bir fabrikatör Ayvansaray'da bana 45 lira maaş bağladı. Türkiye birincisi olduğun müddetçe alacaksın bunu. Ve biz devam ettik. Hiç kaybetmeden güreşlerimizi devam ettirdik. Bu arada bir fabrikatör daha, pek ismini onun hatırlayamıyorum. O da bana 30 lira bağladı. O zamanın parası. O zaman da zaten biz aylığı alıyoruz. 150 lira, 140 lira falan aylık alıyoruz. Onlardan bir katkı da olmuş oluyor falan. Ondan sonra yine Türkiye birinciliği oldu. Türkiye birinciliğinde ben yine birinci oldum. Bu sefer İsveç milli takımına karşı İşte gördüğünüz buradaki resim, işte en üstteki resim, en üstteki resim İsveç milli takımına karşı güreş. Güreşe milli oldum. İlk milli maçım o. Ve milli maçımı o zamanki zamana göre ittifakla kaybettim. Ama karşımdaki dünya şampiyonu Berlin isminde bir İsveçliydi.
Ona karşı kaybetti.
Ona karşı ittifakla kaybettim. Bana Yaşar Hoca falan üzülme. Senin istikbalinde büyük büyük şeyler var dedi.
Yaşar Doğu değil mi?
Yaşar Doğu. Ondan sonra biz tekrar geceli gündüzlü güreşimize devam ettik. Ve bundan sonra arkasına Japonlar geldi. İşte görmüş olduğunuz arkada bir fotoğraf vardır. Japonlar güreşirken Japon milli takımı önce Türk milli takımıyla karşılaştı. Türk milli takımı Japon milli takımını 5-3 kazandı. Ve o zaman bizi ikinci plana aldılar. Ben ikinci planda güreş yapacağım. O zamanki arkadaşlarımızla İstanbul'da birinci olanlarla çıktık İstanbul'u temsilen. Efendim hocamız beyanat verdi. Türk milli takımı dedi 5-3 yendi ya dedi, biz İstanbul karması olarak çıkacağız. Japonları 6-2, 7-1 yeneceğiz. O da bizim beni yetiştiren Koç Ahmet Hoca'ydı. Çıktık neyse seremoniye. Seremoniden sonra efendime söyleyeyim 52 kiloda Ayhan Buharalı arkadaşımız çıktı. Japon bunu yendi sayıyla. Arkasından Kemal Özkan isminden bir milli güreşçiydi. Onu da yendiler. Hoca o zaman o da yenilince hoca, bizim hoca ben yanında oturuyorum. Bizim hoca o zaman afarladı. Dedi ki ya ne oluyoruz dedi ya, hadi o 52'den biz ümidi yok beklemiyorduk ya. 57 kilo yenildi falan dedi. 62 kiloya çıktı. Servet Elmas isminde bir arkadaşımız. Onu da yendi Japonlar.
Allah Allah.
Onu da yenince şimdi hoca yerinden kalktı, dedi ki ya şimdi Nurettin Zafer çıkacak, hesabını görür. Nurettin Zafer de o zaman o zamanın Andan Berk'ini falan yenmişti rahmetlik. Ve Nurettin Zafer çıktı. Halk böyle tıklım tıklım spor sergi sarayı tıklım tıklım ana baba günü çıktı, bir sessizlik. 3 tanesi kaybetti bizden. Şimdi Nurettin Zafer'den bir şeyler bekliyor halk. O da kaybetti.
Etti 4.
4. Hoca dedi ki ben kaçacağım dedi. Hani beni yetiştirmiş oldu ya, sen olmasan ben kaçacağım dedi. Yalancı çıktım halka karşı falan. Bu arada o da indikten sonra Servet Meriç çıktı. O 2-1 güreşi kazandı.
Etti 4-1.
4-1. Güreşi kazandı, sıra bana geldi. Hani öyle ki bir temsili maç ama benim öyle bir derecem, büyük bir derecelerim yok. Yeni yetişip gelmeyeyim. Halk da birinden bir şey beklemiyor zaten. O arada çıktık biz güreşe. Japon böyle hopluyor, zıplıyor. Japonların ayakta takla atıyor, bir şeyler yapıyor. Biz ona karşı, biz de ona sertleştik falan. Halk coştu bu sefer. Öyle hali oldu ki halkın coşkusuna ben tahammül gücüm daha da fazlalaştı. Bu arada karıştık bilmem atlarken bunun bacaktan yakaladık. Aşağı aldık adamı, bastırdım. Ve kündeye kaldırdım böyle kündeyi. Kaldırdım, atamıyorum. Hocayla göz göze geldik. Minderin kenarında. Bastır, kaldır, ne var ne yok şey, gücünü ver derkene adam tahammülü edemedi. Attım kündeyi, iki bacağının arasına girdim. Adam baktı ki kurtuluş yoktur. Sırt aşağı yattı. O zaman halk kıyameti kopardı böyle. Bu arada şey yaptı, adamın üstünden de kalkamadım ben. O kadar yorulmuşuz. Ve Beni hakem tuttu kaldırdı. İlan etti ya. Halk mindere hücum etti. Bizi omuza aldılar, kaldırdılar. Minderin etrafında gezdiriyor. Kıyamet kopuyor orada o anda. Neyse gittik güreş şeysine. 4-4 berabere kaldık. O benden sonra Haydar Zafer. O da dünya şampiyonu. Ondan sonra Süleyman Baştemur. Dünya çapında derecesi var. Ağır sıklet. Bunlar da yendi. 4-4 berabere kaldık. Benim tuşumla takımı kazandırmış olduk.
Buna tuş var sizin maçta.
Bendeki tuş var, ötekilerdeki sayı, onlarınki de hep sayı. Benim tuşumla İstanbul takımını kazandırmış olduk. Ondan sonra gazeteler bizi yayınladı. İşte bir yıldız, bir dünya çapında pehlivanı bulduk gibicesine. O ondan sonra zaten arkası devam etti, geldi.
Evet.
Buna göre biz tabii hiç aralıksız falso vermedim.
Evet. Burada biraz duralım mı?
Tabii.
Burada.